Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi 63 MB'lık bir güncellememiz geldi. Güncellemede neler eklendi, neler oldu ya da bir hatalar oluştu mu sizlere bunları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce şöyle bir like'ları yapıştırın. Bundan sonra günlük videolara başlamayı düşünüyorum. Hani elimden geldiğince video atacağım. Günlük olmadı 2 günde bir. Bu güncelleme büyük ihtimalle gece geldi ama biz sabah fark ettik. Belki sabaha doğru da gelmiş olabilir, bilmiyorum. Ben sabah 9 gibi falan da gördüğümde direkt böyle ekran kaydını aldım. Fakat işte editleme falan filan hiç zaten erindiğim için video atmıyordum. Sonunda editledim ve şu anda YouTube'da izliyorsunuz. Dediğim gibi like atmayanlar, abone olmayanlar veya da bildirimleri açmayanlar varsa bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce burada sağ üstte ID'mi de görüyorsunuz. Popülerlik ve arkadaşlık isteklerinizi gönderebilirsiniz. Hepsini tek tek kabul etmeye çalışacağım. Ama şey yazın arkadaşlar, YouTube'dan geldik yazın ki kimler bu video ile birlikte izleyip gelmiş. Ben onu anlayıp ona göre kabul edeyim. Popülerlik atan herkese şimdiden teşekkürler. Videonun başına biraz cızırtı olmuş arkadaşlar. O benim elimde olan bir şey değil. Kulaklık bazen gidiyor geliyor, yeni aldım ama tüm kulaklıklarda böyle oluyor. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar hani Varenga'da büyük bir değişiklik olacak. Çünkü biz kış mevsiminden çıktık, yaz mevsimine geldik. Hani hemen hemen yaz mevsimi geldi, öyle söyleyeyim. Yani başka bir mevsimi başka bir mevsimde oynamak saçma olur. Hani mesela yaz gelmiş, hala haritada işte buz yeri var, buz adası var. Böyle bir saçmalık olur diye yani %99 demeyeyim de hani %1 milyon o buz adası kalkacak. Onun yerine farklı bir etkinlik getirecekler. Bu güncelleme yaklaşık bir 7-8 ay önce gelmişti arkadaşlar buz adası. Gördüğünüz gibi Groza'da eklenmiş, başka da eklenen herhangi bir şey yok. Bu buz adası eklendiğinde nasıl olmuştu? Bundan önce 2 defa mı 2 defa veya da 3 defa arkadaşlar böyle küçük bir güncelleme gelmişti. O güncellemeyi yaptıktan sonra büyük bir güncelleme gelip işte o buz adasını eklemişlerdi. Tekrardan da öyle olacak büyük ihtimalle. Bir tane küçük güncelleme yapıldı. Bunun arkasından bir tane ya da iki tane daha küçük güncelleme gelir. Arkasından da artık haritaya bir şey ekleyecekler mi? Yeni bir harita mı getirecekler? Hepsini görmüş olursunuz. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu arada videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. En fazla 3,5-4 dakika falan olur. Tabii konuşacak bir şeyler bulursam. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Hani ne konuşacağım, ne yapacağım hiçbir şey aklıma gelmiyor doğru düzgün. Bu Kar 98'in açılımını da yaptık. Kar 98'i aldık ama video kaydı falan hiç almadım. O derece yani uğraşmak istemiyordum. Yaklaşık 3 ayda bir 5 video falan attım. Bunun nedenlerinden biri bir haftalığına ban yemiştim. O bir haftalık süreçte hani ban yediğim için video çekesim gelmedi. Daha sonra tekrardan banım açıldığında 9900 aboneden 9500'e düşmüştük. İşte ona biraz moralim bozuldu, sinirlerim bozuldu falan derken bazı birkaç sebepten dolayı da video çekmiyordum zaten. Doğru düzgün oyuna bile girmiyordum.
Tekrardan sorunsuz bir şekilde oyuna da başladım. Tekrardan YouTube'a da başlıyorum. Bu videoya da fazla bir like istemeyeceğim. Şöyle bir 200 like gelirse yeterli olur. Günden güne izlenmelerimizi veya da like'larımızı artıracağımızı zaten düşünüyorum. Yine şu anda hedefim 10K olmak arkadaşlar. Düzenli video atarak da bir ay içerisinde rahat bir şekilde 10K olacağımı düşünüyorum. Belki daha erken olur, belki bir aksaklık olur, daha geç olur. Ama geç olsun güç olmasın, bundan sonra öyle düşüşleri falan fazla takmamaya çalışacağım. Tekrardan ID'mi göstereyim, dediğim gibi arkadaşlar popülerlik ve arkadaşlık isteklerinizi gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İlk bir saatteki tüm yorumlara cevap vereceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.